Saygıdeğer hocalarım, Anadolu'nun her ilinde,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Anadolu bozkırlarında kurulan üniversitelerin ülkenin kalkınmasına katkı sağlayacak bir yapıya kavuşmasını hedeflediklerini söyledi.
Anadolu'nun ilim ve irfan yolunda kalkınma hamlesi olan her ile bir üniversite düşüncesini bölgesel kalkınma odaklı üniversiteler projesiyle yeni bir safhaya çıkardık. Bu projeyle her akademik yıl açılışında iki bin altı yılından sonra kurulan üniversitelerimizden beşine bizzat özel misyon veriyoruz. Anadolu bozkırlarında kurulan bu üniversitelerin bulundukları illeri ve bölgelerini aydınlatacak, ülkemizin kalkınmasına katkı sağlayacak bir yapıya kavuş, bir yapıya kavuşmalarını hedefliyoruz.
Yükseköğretim Kurumu Anadolu Projesi tanıtım toplantısında konuşan Erdoğan, gençlerin çağın en ileri bilgisiyle donanmasının ülkenin geleceği açısından büyük önem taşıdığını söyledi.
Üniversite gençlerinin çağın en ileri bilgisiyle donanması bizler ve geleceğimiz için önemlidir. Bu amaçla yükseköğretim için belirlenen akademik ve idari kadrolarda yeni kurulan üniversitelerin desteklenmesine özel önem veriyoruz.
Erdoğan, dünyanın dört bir yanından gelen iki yüz bini aşkın öğrencinin geleceğe Türk üniversitelerinde hazırlandığına dikkat çekti.
Bugün dünyanın dört bir yanından iki yüz bini aşkın öğrenci geleceğe bizim üniversitelerimizde hazırlanıyor. Bu önemli bir adım. UNESCO'nun verilerine göre Türkiye uluslararası öğrenci çekmede dünyada ilk on ülke arasına girme başarısı gösterdi. Değerli arkadaşlar, yüksek öğretimde kalite yarışı, sürekli daha iyiyi arayan bir uğraş ve hiçbir zaman bitmeyecek bir süreçtir. Anadolu'da yaktığımız bu meşalelerin aydınlığını her yıl artırması için YÖK Anadolu Projesi gibi yeni atılımları ve yeni projeleri önemli görüyoruz.